Kurtarıcı amellerimiz vardır. Onlara dikkat etmek lazım. Nedir kurtarıcı amel? İşte günahlarımız, sevaplarımız tartıldığında dengesizse kurtarır bizi. Günahlarımız fazla ağır bastıysa kurtarır bizi. Kötülükler öne çıktıysa kurtarır bizi. Kurtarıcı ameller bunlardır. Ahirette, mezarda bizi kurtaran, kaza, bela, musibet, afetlerden bizi kurtaran amellerdir. Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimizin sünnetine sarılmak kurtarıcı amellerdendir. Elimizden geldiği kadarınca yapacağız bunları. Çok detaya girmeyeceğim. En azından çok vermeye gayret edeyim. Allah için faydalı ilim. Hocam ben Allah için nasıl yapacağım? Yani mühendis olacağım, para kazanacağım. Doktor olacağım, para kazanacağım. Efendim terzi olacağım, para kazanacağım. İmam olacağım, müftü olacağım, para kazanacağım. Spiker olacağım, para kazanacağım. Neyse. Ama bunun Allah'la, nasıl Allah'la ilgisi olur? Bunu yaparken, bütün bu ilimleri, bu meslekleri yerine getirirken elbette ki paranızı alacaksınız. Paranız bu işin bir tarafı. Ama insanlara yardımcı olmaya gayret etmek, Allah için yapmak, kötülük yapmak niyetiyle değil. Yani mesleğini kötü yolda kullanmak değildir. Yani bir insanı zehirlerse mesleğini kötü yolda kullanırsın. Bina yaparken kötü yaparsa mesleğini kötü yolda kullanmış olursun. Allah için faydalı ilim yapmak dediğimiz bu. İyi harç kullanacaksın, iyi şeyler kullanacaksın. Bedeni, elbiseyi, oturulan yeri temiz tutmak efendim kurtarıcı amellerdendir. Namazı hakkıyla kılmak kurtarıcı amellerdendir. İhmal etmemeye çalışın. 5 vakit namazınızı, cuma namazını kılmak kurtarıcı amellerdendir diye söylemiş olayım. Daha çok var ama vaktimiz de burada bitti.